Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi'nde ve Burhan Erdayı İlkokulu'nda düzenlenen 2022-2023 eğitim, öğretim yılı açılış programına katıldı. 9 Şubat 1987 yılında Sırrı Yırcalı tarafından yaptırılan okul, 2020 yılında deprem yönetmeliğine uygun olmadığı gerekçesiyle yıkılmıştı. Yeniden Yırcalı ailesi tarafından yaptırılan okul, 2022-2023 eğitim, öğretim yılına başladı. Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi'nden mezun olan 5 mühendisin de gönüllü olarak destek verdiği okulun çalışmalarında Balıkesir Büyükşehir Belediyesi de yer aldı. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Siyal'ı ikinci kez yeniden inşa eden Yırcalı ailesini tebrik ediyorum. Buradaki öğrencilerimiz her zaman Siyalli olmanın ayrıcalıklı olduğunu Türkiye'nin her yerinde söyletti. Biz şehir olarak Siyal'ı takdir ediyoruz, başarılı buluyoruz dedi. Burhan Erdayı İlkokulu'nda da öğrencilere hitap eden Başkan Yılmaz, laik, demokratik hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı bireyler olarak yetişmelerini temenni etti. Başkan Yılmaz, "İnşallah bahtınız güzel olur, yeni eğitim öğretim yılımız hayırlı uğurlu olsun" dedi. Başkan Yılmaz, tören sonunda öğrencilere basketbol, voleybol ve futbol topu hediye etti.